Arkadaşlar merhabalar. Ben Çetin Köse. Arkadaşlar Messenger'e gelen e, bazı sorular üzerine sizlere bu e, sorular üzerinden bilgi vermeye çalışacağım. E, isteyen takipçi e, videolarda istediği bilgiyi edinebilir. O amaçlı çekiyorum. Gerek gruplarda gerek şeylerde bu videolarda atıyorum. Böyle e, genel olarak bir bilgi paylaşımı yapalım arkadaşlar. Efendim şimdi e, Doğan Efe diye bir arkadaşımızın e, dün atmış olduğu bir e, taştan, kayaçtan bahsedeceğiz. Şöyle bir yapı atmış arkadaşlar. Bu tarz e, taşlarda analiz yapılır mı? Vurunca dağılıyor. Arkadaşlar devamı olmayan bir malzeme analize değmez, emeğe değmez, masrafa değmez. Ton bazında beş ton, on ton, yirmi ton gibi devam olacak ki analiz yapılsın. E, tonda ne veriyor? Her zaman söylüyoruz. E, çünkü biz e, tecrübelerimizi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Yaşamış olduğumuz tecrübeleri aktarmaya çalışıyoruz. Neyse onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani e, hayali sümekten, e, bizde sümek derler Karadeniz'de, sümene iş yapmıyoruz arkadaşlar. Yani sallamasyon iş yapmıyoruz. Uzun lafın kısası nedir ne, ne değildir onu anlatmaya çalışıyoruz. Efendim şimdi e, tonda e, bunlar gerçek yaşanmış şeylerdir arkadaşlar. Yapı vardır, tonda bir gram verir, iki gram verir, beş gram verir, on gram verir. Efendim e, elli gram verir. yüz gram vermesi belki biraz sallamasyon olur, hayal olur. yüz gram verir. Buna benzer arkadaşlar. Ton bunları yani ton bazında çıkan malzemede bir gram çıkarsa kesinlikle ve kesinlikle seni beni kurtarmaz. Çünkü bugün bir e, geçen videoda anlattım gruplarda. Adam e, yüz milyon dolarlık, iki yüz milyon dolarlık yatırımını yapmıştır. Koca bir şirket olmuştur dağ gibi. Efendim almıştır iki yüz tane kamyon, e, almıştır elli altmış tane iş makinesi, çalıştırdığı, çalıştırdığı kişi üç yüz kişiyi bulur. E, bu adam o dağı indirir, bir gram altını da alır arkadaşlar. Ancak e, büyük şirketler alabilir. Bize, bizim için hayal ürünü. Diyeceğim. E, şimdi biz ne yapabiliriz? Tenor iyi çıktığı zaman arkadaşlar malzeme, cevher şu şekilde, ben bunu e, sıfır mikronlu olmasa öğüttüm. İçerisinde şu malzemenin şeyleri görüyorsunuz. Metal tuzlarını silislerin arasında. Şu arkadaşlar bu metal tuzlarından mineral diyor. Yanlış bilgi arkadaşlar. Mineral diye bir şey yok. Şimdi minerale geleceğim. Bir dakika onu bir geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar mineral mineral burada. Allah Allah. Dur ufaltayım arkadaşlar. Büyüttüm, elimde yakalayamıyorum. Kusura da bakmayın.
Arkadaşlar mineral budur. Görüldüğü şekil. Ortasından de-, delinmiş. Ee, çok eski dönemlerden olabilir. Bunu ben deniz araştırmalarımda, e, denizde daha doğrusu altın çıkartırken, e, bulmuş olduğum Panama gelen parçalar burada elmas da var. Efendim bu bir korumdur. E, minerali nedir bu korumdur? Yakut arkadaşlar. Bir yakut parçası. Mineral budur. Tek kalem. Buradaki nedir? Metal ve metal tuzu. Mineralin içindeki metal. Metal tuzu arkadaşlar. Mineralle metali ve metal tuzunu karıştırmayalım. Bu mineraldir. Elmas. Görüldüğü şekil. Deniz araştırmalarında denk geldiğim Panama takılan parça altından da e, imalat kırıklarıyla görüldüğü gibi bir elmas arkadaşlar. Artık denize düşmüş. Yüzükten mi düştü, nereden düştüyse görüldüğü şekil elmas e, bir karbon elementidir. Geçtiğimiz videolarımda anlattım. Video uzun olmasın diye anlatmayacağım. Karbon iki bin beş, iki buçuk milyar veya üç milyar yıl gibi bir zamanda yer ve yer kabuğunun altında oluşan bir element türüdür arkadaşlar. Evet. Bu da bir mineral türüdür yani. Diyeceğim işte burada bakın arkadaşlar. Panama takılan elmas parçaları, elmaslar, tek taşlar, buna benzer şeyler. Yakut üzerinden e, bilgi verdim mineral. Efendim çoğu arkadaş mineral diyor. Arkadaşlar mineral tamam, mineral de mineral tek kalem olur. Şurada metal tuzu var. Metal tuzu var. Size e, göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. Bu işte. Bakın iyon şekilde, parkül şekilde metal tuzlarını görebiliyoruz. Yani bir mineralin içinde otuz çeşit e, şey vardır arkadaşlar. E, metal veya metal tuzu vardır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Görüldüğü şekil. Bakın arkadaşlar. Şuraya, şuraya dikkat edin. Ve çok değişik bir yapı. Bir e, magmada oluşmuş artık e, magmanın dışarı atmış olduğu bir yapı. Öyle bir yapı. Bunlar araştırma sonucu meydana çıkan bir yapıdır. Eğer e, bu yapıyı bulup da benim karşıma koyan olursa söz veriyorum YouTube kanalımı kapatacağım. Bu, bu kadar da net ve kesin söylüyorum. Bu yapıyı bulup benim karşıma e, çıkartan olursa söz veriyorum YouTube kanalımı kapatacağım. İşte bu işler sallamasyonla olmaz arkadaşlar. Bu, bu işler bilgiyle olur. Mineral farklı, metal tuzu farklı. Görüldüğü gibi. Mineralin içinde neler var? Demek ki bu mineral değil, metal tuzu. Mineral nedir? Buradaymış. Mineraller bu. Korumdur Yakup. Yakut arkadaşlar. Şimdi diyeceğim metal tuzlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Öğütülmüş malzemede. Şöyle. Bu nedir? Zenginleştirmeye gidiliyor arkadaşlar. Ee, diyelim Ramat'a vereceğiz. Ramat bunu zenginleştiriyor. Efendim beş on kilo yapıyor. sekiz on bin lira bunun işletmesi var arkadaşlar.
Yani bu işler böyle oluyor. Efendim bu e, malzemeyi zenginleştirmeyip bu şekilde ramat ocağına e, potaya dökerse önümüze <laughs> ancak cüruf gelir. Başka bir şey gelmez. Çünkü bunları yaşadık, gördük. Tecrübelerimizi sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Bu arada da metal ve metal tuzunu ar- aradan çıkarttık. İkinci mesele arkadaşlar, altı yüz kiloluk dönenli ocaklar vardır. altı yüz kiloluk. Bugün aynı şekilde zenginleştirme yapılıp şey yapılır ama bugün kırk bin lira elli bin liradır e, çalışması. Bunun içine e, dört yüz kilo e, cevher atılır. iki yüz kilo e, boraksı, karbonatı sulandırıcıdır. Yani sıvılaştırır şeyi, e, cevheri. Efendim kurşun atılır. Kurşun nedir? Kurşun toplayıcıdır. Kurşun bir takoz şeklinde e, soğuma yapıldıktan dipten alınır. Kal ocağına koyulur. Kal ocağında efendim e, kal yapılır. Uçurulur yani. Efendim ne olur? Kurşun veya altın toplamışsa şu şekilde takoz şeklinde kalır arkadaşlar. E, kal ocağında. Gider, gider ayar evine. Ayar evi efendim onun e, raporunu verir. Gümüş ve altınının raporlu bir şekilde verilir. Satışa resmileşmiştir. Satışa hazır olur arkadaşlar. Bu işler böyle olur. Yani bu işler külfetli arkadaşlar. Efendim önce analiz. Nedir? Analiz yaptıracağız. Devamı olan malzemeyi analiz yaptıracağız. Bu arkadaşın e, malzemesinin devamı yok. atmış olduğu sesli mesajı da sizlere dinleteceğim. Benim yazmış olduğum bu. Efendim açalım bir sesini.
Abi e, arkadaş bunları attı bana, dedi ki bu bölgede diyor bunlardan çok fazla var diyor. Hani baya baya var diyor. Ben de dedim hani e, bunu bir sana sorayım dedim. İlk baş sen geldin zaten aklıma. Sürekli takipte ediyor seni. Videolarını da izliyorum. Hani ben yine de sormak istedim. Videoları gördüm, görmeme rağmen sormak istedim yine de. Tamam abi, teşekkür ederim yine bilgilendirdiğin için. Görüşmek üzere, kendine çok iyi bak abim benim.
Evet arkadaşın e, şeyini verdik arkadaşlar. Cevabını verdik. Yani buradaki e, gelen videolar, sorular üzerine sizlere aydınlatma yapıyorum arkadaşlar. Yani maden işi kolay değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir tane kardeşimiz. Evet, Selami şey, e, Cevher yurt dışında yaşıyor. Fakat e, Türkiye'mizde maden tesisi var. Çalışmalar yapmış. Bize numuneler attı. Biz de bilgi alışverişi yaptık. Selam Çetin abi. Yeşil maden ocağını ocağını altından çıktı. yirmi, yirmi bir metre gibi altın var dediler. Tecrübeniz nedir? Ben de aydınlattım. Buradan e, arkadaşa söylediğimi sizlere de söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle videoyu bir açalım. Kendisi de bakıyor. E, zaten saydam bir yapı. Arkadaşlar Bu görmüş olduğunuz e, sarı limonit e, kuvars damarı. Bunda kapıya sürülen bir e, yağlı boyayı düşünün. O şekilde metal değil de saydam şekilde altın e, mevcuttur. Akmıştır yani, bir akıntı altın vardır. Çünkü metale dönmemiştir. Akıntı şekilde bu limonitlerde bulunur. Efendim granitte de aynı şekilde. Granitte de görebiliyoruz limoniti. Karışım yani beyaz damarı da görebiliyoruz. Bu beyaz damar ne olur? Gümüş olur. E, P G M grubu, grubu olabilir. Platin, paladyum, altın vesaire buna benzer e, şeyler olur. Bunlar da analiz sonucunda meydana çıkar. Bu da bir e, limonit kuvarsla e, granitin e, limonit kuvarsla karışımı arkadaşlar. Efendim burada çalışmalarından numuneler atmış. E, yirmi bir metre, yirmi, yirmi metre, yirmi bir metre yerin altından aldıkları numunelere e, çıkartan arkadaş gösteriyor. O videoyu da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Aşağıda. Mavi, beyaz. Ee, açtın değil mi? Hı hı. Ee, aş yirmi, yirmi metre, tam yirmi metreye girdik Hakan Bey. Allah'ın izniyle çok güzel sonuç elde ettik. Bu ilk karotumuz. Şimdi oradan
Yani o e, karot arkadaşlar, o çıkan malzeme yani numuneler karot.
buraya kadar böyle, ya istersen yakından gel de daha net görürsün. Şuradan normal klasik bizim bildiğimiz siyah devam ediyor. Benekli benekli. Şurada biraz daha dağıtıyor. Gel yaklaş şöyle. Şöyle. Şuralarda bizim acemiliğimize denk geldi. Bunları daha çok biz kırdık. Şurada biraz içine beyaz attı. Şurada. Şurada çok güzel beyaz yaptı. Damar damar. Bakın şöyle. Aşağı doğru indik. Buralar dediğim gibi bizim makineyi çok bilmemizden dolayı kırdık. Kendimiz kırdık bunları daha çok. Ama genel olarak şunlar bakın şöyle bir metreye yakın şey çıktı. Ee, böyle aşağı doğru inerken benekledi, tane tane attı. Şöyle. Gördünüz mü? Şöyle beyaz. Bu tarafa doğru gelirken son bir metrede bu on dokuz ya da on sekizinci metre şu. İçinde bunun kırmızı var. Çok net gözükmüyor. Ben bunu parlattığım zaman daha net göreceksiniz bunu. İçinde kırmızı var bunun. Kırmızının hemen bitiminde bakın hemen kırmızı bitiyor. Şöyle biraz beyaz attı. Sonra taşı böyle sarıya doğru
Yani diyeceğim arkadaşlar bizim için e, yani bir e, bugün bizim bir tesisimiz var. Çalışmaları yapacağız çünkü altyapı yapılmış. İki yıldır e, noksanları tamamlanıyor. Allah kısmet ederse tabii ki her şey nasip. E, yarına sıkma senedimiz yok. Her şey nasip. Nasibimizde varsa önümüzdeki çalışmalara başlayacağız. Çünkü bu işler arkadaşlar tesisle oluyor, e, parayla oluyor, altyapıyla oluyor. Daha doğrusu her şeyin ucu para. Şimdi yirmi bir metre alttan yani sen, ben veya herhangi bir insanın bu şekilde numune çıkarması kesinlikle ve kesinlikle mümkün değil. Çünkü nedir?
A, e, makineler lazım, aletler lazım. Buna benzer şeyler. E, onu göstermeye çalıştım. Arkadaş da orada bahsediyor. Şimdi beyaz e, şerit damar gidiyor diyor. Beyaz damar ne olabilir arkadaşlar? Beyaz damar e, gümüş, platin, paladyum, rodyum buna benzer e, P G M grubu olabilir. Efendime söyleyeyim kırmızıdan bahsediyor. Kırmızı nedir? Bakır, bakırın içinde altın olabilir. Bunlar nedir? Demin de dediğimiz gibi analizler sonucu e, meydana çıkacaktır. Zaten analizde yapılması için ben onu e, yönlendireceğim yere yönlendirdim. Yani bilgi alışverişi yapıyor. E, bizi e, boşa atmamış yani. En azından bir e, gruplardan takip etti, ettiği, etmiş bizi. En azından bir de demiş Çetin abimden bilgi alayım. Çünkü bilgi paylaştıkça büyür, paylaştıkça çoğalır arkadaşlar. Ben e, arkadaşlar buradan teşekkür ediyorum tekrardan. Bu da benim yapmış olduğum videolardan biri. E, onu e, ona atmıştım o zaman. Ses kayıtlarımız. Murat Hatipoğlu hocamızın, bizim benim takipçilerimden, gemoloji profesörü, dokuz Eylül Üniversitesi hocamızdan e, ona da ulaşmasını istedim. E, ondan da bilgi alabilirsin dedim. E, ona da hocamızla da bir yönlendirme yaptım öyle. Bu da benim ona atmış olduğum bir numune arkadaşlar. Bizim kendi numunemiz tesisimizde. Şimdi bu granit e, mermer arkadaşlar. Bu lüks mekanlarda kullanılan bir e, yapı. Fakat bunda altın e, iyonları mevcut. Tabi bu hiçbir şekilde e, bilmeyen e, dikkat edemez. E, işten anlayan da şöyle büyüttüğü zaman içerisindeki altın iyonlarını görebilir arkadaşlar. Beyaz şekilde görebiliyoruz. Bu şekilde görebiliyoruz. Bu şekilde bu yapıda ne var arkadaşlar? Bu yapıda ağırlık olarak e, bakır da var. Şu şekilde altın iyonlarını görebiliyoruz. Altın iyonlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Bunu da kardeşimize ben numune olarak attım. Efendim bunu da şey yapalım, geçelim. Kendi çalışmalarından şöyle bir video da attı. O granitlerin ne hale geldiğini görün arkadaşlar. İşlenmiş efendim. Bunu da bizle paylaştı. Bakın şöyle arkadaşlar. Tabi bunlar şu anda ıslatıyor. Bunlar cilalanacak. Cilalandığı zaman göz alır arkadaşlar. İşte damarlar gidiyor arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğumuz ee, damarlar P G M grubu veya gümüş arkadaşlar. Tabi bunun içerisinde altın da vardır. Yakından incelemek lazım. Ben onu aydınlattım. Zaten içinde e, benek benek görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar. Çünkü e, hani bazı arkadaşlar sallıyor ya mermerde altın var mıdır, mermerde şu var mıdır? Şimdi mermerli taştaki altınları da damar şekilde sizlere göstereceğim.
İşte bu şekilde arkadaşlar. Güzel parçalar var. Onları da görmenizi istiyorum. Onun için videoyu tutuyorum. Çok güzel işlemeler yapmış. Kendisi Sivaslı. Zaten sahası da Sivaslı arkadaşlar. Efendim. Şöyle. Sivaslılar biliyorsunuz saz hassasdır. Yani sazları falan e, granitlere e, işlemiş. Efendim. Bu ikincisi demiş arkadaşlar. O çoklu olan. Kusura bakmayın. Şöyle biraz ileri alayım. Fazla uzatmayalım. Heh.
Şöyle bunlar.
İleri aldım arkadaşlar. Görüldüğü gibi saz, saz.
Bu da normal mermer. Şöyle bir saz yaptım. Sivas sazıyla ünlüdür. Şöyle kalbin içine Yani öyle bir çaldım ki kalbimi deldi geçti.
Evet, Sivas diyor, sazıyla ünlüdür. Kalbimi deldi geçti.
Şöyle bu da yeşil. Bakın o biraz daha koyu yeşil. Bu biraz daha farklı. İnşallah buradaki damarın ne yapacağını sürprizlerle dolu. Böyle. Burada benek benek ayırmış. Orada biraz daha farklı. Şunlar zaten.
Güzel kardeşim, benek benek dedim, maden işte. Anlattık. Çok güzel işlemeler yapmış arkadaşlar. Şimdi ee, burada bizim atmış olduğumuz, burada limonit kuarsı gösteriyor zaten tekrar. Onu gösteriyor. Onu da anlattım arkadaşlar baştan. Burada Hakan Kasapbaşı kardeşimin bana atmış olduğu bir numune efendim. Bir altını, mermerde altın yok diyen arkadaşlara buradan bir cevap olsun. Hani diyorlar ya mermerde altın olur mu? Arkadaşlar sonuçta bu e, mağmada yetişiyor.
Altın var ben.
Efendim e, görüldüğü gibi mağmada yetişiyor dediğimiz gibi oluşuyor. Çünkü bu taşlarda e, doğal kimyasal var arkadaşlar. Bu doğal kim, kimyasallar bileşikleri bir araya getiriyor ve taşlaşıyor arkadaşlar. Zamanla bu duruma geliyor. Bunlardan da bilginiz olsun. Sonuçta kimyasal sonucu, doğal kimyasal sonucu bu taşların, minerallerin, metal tuzlarının efendime söyleyeyim bir araya gelişip oluşmasından meydana gelen bir yapı. Buyurun burada hem de damar şekilde.
Altın var mermerde.
Buna dikkatli bakın arkadaşlar. Bir zenginin e, sofrasını bu süsleyecektir.
Damarlar
İşlenmiş yani.
daha hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Hakan Bey diyor ilk defa böyle bir şey görüyorum diyor.
İşte görüldüğü gibi arkadaşlar. Bunu da o arkadaşıma attım. Madenci kardeşimize. Dedim bu şekilde damara rastlayabilirsin. Efendim ümidini dedim kesme. Çünkü beneklerden bahsediyor. Şeylerden bahsediyor. Ne demiş? Teşekkürler abi, inşallah gönderirim. Bir bakacak bir arkadaşım, sizin de tecrübeniz önemli. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. En azından bizim e, tecrübelerimizi, bizim e, fikirlerimizi ciddiye almış, soru sormuş. Ben de buradan ona teşekkür ederim. Şimdi e, üçüncüsüne gelelim. Enes Önül diye bir arkadaş. Elazığ'dan. Evet. Elazığ'da demek ki altın varmış. Selamun aleyküm. Efendim Çetin abi fanda yazmış. Panda diyeceğine fanda yazmış. Biz tabii biz anlıyoruz. Ne yaptımsa bu siyah parçalara ayıramadım. Bir önerin var mı? Tabii ki var. Bizim önerimiz nedir arkadaşlar? Bu tür yapıları ayar evine veriyoruz. Ayar evi e, bir sigara kağıdını düşünün. O şekilde sap bir şey vardır arkadaşlar, kurşun. O kurşuna sarar. E, çimento potaya koyar. Efendim bir likör bardağını düşünün. Ufak bir şeydir. E, bardak şeklinde çimento potaya koyar. Kupal fırına atar ve orada bu yirmi dört ayar olarak çıkar. Bu şekilde bunu toplamaya kalktığı zaman bu şimdi bunda alaşım malzeme var. Alaşım nedir arkadaşlar? E, siyahlar altın olabilir. İddia etmiyorum. Çünkü doğada siyah, beyaz, e, kahverengi kendi renginde zaten buluyoruz. E, çoğu da siyah toz diye altınları atıyor. Efendim bulunabiliyor. Mesela tekrar söylüyorum. Siyah, beyaz, kahverengi, yani kahverengi metal tuzunda, e, e, beyaz metal tuzunda altın görünebiliyor, olabiliyor. Tabi bunlara e, tecrübemiz olmadığı için atıyoruz. Bunlardan da bilginiz olsun. Şimdi bunu bu şekilde e, potada erittiği zaman e, pürmüz arkadaşlar ne olur? Bu içindeki alaşımlar, bu siyahlar e, altına karışacak ve ayara düşük olacak. Atıyorum on dört ayar veya on sekiz ayar. Bu e, şu anda e, benim tahminim yirmi bir e, altın tanelerine bahsediyorum arkadaşlar. Çünkü onlarda da altın e, alaşım var. Yani sarılardan bahsediyorum, siyahlardan değil. yirmi bir veya yirmi iki ayardır. Bunu e, demin dediğim gibi sigara e, kağıdı gibi kurşuna sarıp çimento potaya koyup kupal fırına atıldığı zaman, e, süpülasyon yapıldığı zaman bir boncuk olarak elimize alırız ve saf bir şekilde. Buradan da bu bilgiyi vereyim. Bu tür yapılarınızı eğer biriktirin, acele etmeyin. Ayar evlerinde saf olarak elinize alın arkadaşlar. Arkadaşlar da bu bilgiyi verdim. Efendim, Tamam abim teşekkür ederim dedi. Biz de ona teşekkür ederiz. Bu şekilde işini de gördük. E bu bir piyasada şarlatan var. Onun altınları falan değil arkadaşlar. İsmini de gösterdim. Allah bizi öyle insanlardan da uzak tutsun. Onunla arkadaşlık yapan insanlardan da uzak tutsun. Allah e, işlerinde güçlerini e, dolandırıcılık yolunda, e, yalan dolan yolunda e, elini ayağına dolaştırsın. Rast getirsin de mi? Elini ayağına dolaştırsın. Kimin hakkını yemişse Allah ondan bir katını çıkarsın. Çünkü insanların e, duygularıyla oynamak, insanların hayalleriyle oynamak, insanların ümitleriyle oynamak kadar dünya üz- üzerinde namussuzluktur, şerefsizliktir, karaktersizliktir. Başka bir şey değildir arkadaşlar. Buradan da yani bu tür insanlara mesajımı vermiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar işte Enes Bülbül denilen arkadaşımızın toplamış olduğu altını belki bir ayda topladı, belki iki ayda, belki bir senede. Hani iyi ki de bize sormuş veya birine verse erittirmeye kalksa altını mahvolacak veya potaya yapışacaklar te- tecrübe olmadığı zaman. Erise bile potada yapışır kalır. Çünkü bu plastik olacak arkadaşlar. Gördüğünüz simsiyah e, potaya yapışıp kalacak. Şimdi diyeceğim, bilgimizi bu şekilde verdik arkadaşlar. Videoyu da fazla uzattık, uzatmak da istemiyorum. Demin dedim bilmiyorum. Eğer böyle bir yapı e, çıkartan olursa e, YouTube kanalımı kapatacağım. Çünkü sallamasyonla olmuyor bu işler. E, mineralleri diyorlar. Minerallerin içindekine dikkat etsinler. Metal ve metal tuzudur arkadaşlar. Burada canlı canlı gösteriyorum. Bakın. İşte bunlar analiz sonucu. Bu malzemede tonda diyelim atıyorum yirmi gram malzeme çıktı. İşte analizler bunun için yapılır arkadaşlar. Bu içerindeki değerlisini so- e, çoğunluğunu analizler belirler. Her gördüğümüz parlayan altın değildir. Her gördüğümüz e, parlayan değerli metal değildir. Efendim e, alt metal var, üst metal var. Üst metal nedir? E, altın, efendime söyleyeyim platin, paladyum, rodyum, yani P G M grubu. Bunlar üst metaldir. Alt metal e, gümüş gibi, pardon, e, gümüş de alt metale girer. Efendim demir gibi, efendime söyleyeyim çinko gibi, bakır gibi bunlar da alt metaldir. Değersizi yani e, e, soy metalin yanında arkadaşlar. Soy metal bugün altındır, platin, paladyumdur, rodyumdur, bu, e, üst metal bunlardır arkadaşlar. İşte arkadaşlar mineralci arkadaşlara da buradan böyle bir e, aydınlatma yapalım. Yani işte altını görebiliriz. Bakın arkadaşlar. E, flaş yukarıdan vurdu. Tam sarı bir şekilde görebiliyoruz. Zaten altını bu kayaçta tespit ettim. Devamı olan bir yapı, yapı. E, magmadan e, çıkan bir yapı. E, termalden alınmış bir yapı arkadaşlar.
Evet. Burada öğütülmüş durumu. Metal tuzlarını ve metalleri gördüm. Altınları bunun içerisinde gördüm. Son bir kez minerali göstereyim. Evet. Nedir bu? Korumdur. E, korumdum. Efendim. Yakut minerali arkadaşlar. Evet. Bir elmasım daha var. Onu da göstereyim. Evet arkadaşlar. Deniz araştırmalarında bulduğum böyle e, elmaslar arkadaşlar. Buradan da bazı arkadaşlara e, bu şekilde bir bilgi verelim. İşte. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Diyeceğim. Şimdi biz kendi tesisimizde bizim laboratuvarımız var. E, kupal fırınımız var. Efendime söyleyeyim, süpülasyon fırınımız var. Şimdi kendi madenimizi indirdiğimiz zaman e, biz e, birkaç tane çalışma yapacağız. Onları da buradan söylemek istemiyorum. Reklam yapmak istemiyorum. Çünkü biz günde beş ton, on ton e, öğütülmüş cevher işleyeceğiz. Bu şekilde. Çünkü e, bayağı yatırım yapıldı. iki yıldır uğraşılıyordu. Allah nasip ederse, kısmet ederse bir takı çalışmalarımıza başlayacağız arkadaşlar. Bu tür videolarım da artık e, sondur. Onu da söyleyeyim. En azından bir Müslüman evladına bir bilgi lazım olursa e, bakar bulur. Benim e, takibim olsun veya olmasın hiç e, umurumda da değil. Bunu da kesin ve net söylüyorum. Bana e, bilgi isteyen insan lazım. Yani dürüst insan lazım. E, şarlatanlıklarla bilmem neyle hiçbir zaman işim olmamıştır. Olmaz da bu tür insanlar da benim videolarımda takip etmesin zaten. Buradan söylüyorum arkadaşlar. Bilgi edinmek isteyen e, e, takip etsin, izlesin. İzlenmiş, izlenmemiş o da umurumda da değil arkadaşlar. Buradan kesinlikle ve tüm, tüm samimiyetimle söylüyorum. Çünkü ben e, bir gün bir adamın birine bir bilgi lazım olup şey yaparsa ya Allah razı olsun derse o bize yeter. Bizim diyeceğimiz bu arkadaşlar. Herkes Allah işlerini güçlerini rast kessin. Herkesin e, kazancı bereketli olsun. Allah sağlıktan sıhhatten etmesin. Bol altınlar, bol madenler diliyorum arkadaşlar. Şöyle elmasımızla e, kapanışı yapalım arkadaşlar.